Dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa elli iki Cevapları. Tuna Matbaacılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Tuna Matbaacılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa elli iki. Tayyar Rahmiye Hanım'a bir dörtlük ile seslenmek isteseydiniz ona neler söylerdiniz? Söylemek istediklerinizi yandaki noktalı yerlere yazınız. Cevap: bir dişi kurt var ötede, düşmanı bekler Osmaniye'de. Düşmanı kovmak için bekler köşede. Osmaniye bir Tayyar Rahmiye Hanım. dördüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa elli iki Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.